Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bizleri güzel bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olup izlemeye devam edersiniz. Kanalımızda yepyeni karelerle sizler için karşınızdayım. Umarım sizler de inanıyorum ki beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyicileri tarafından başarılı kadrosuyla tam not almaya başarmış Emanet dizisinin ve başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birbirinden güzel yepyeni karelerini sizler için topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve kanalıma bildirimleri açık tutmayı unutmayın.